Ben Mia.
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Centopia'da. Adım adım yürüyorum her yeri, bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken, bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle, Yuko ve benimle. Gökyüzüdür gittiğim yer, uçuyorum özgürce. Gerçek mi bu gördüklerim? Boş ver, nasılsa kendimleyim. İşte ben Mia, ben kendimim. Ha, ha.
Gökkuşağı kaynağı.
Bugünkü eğitim iyiydi. Bir molayı hak ettik.
Dinliyorum.
Plaj. Bilmiyor musun? Hani kum ve deniz. Şey, kum ve deniz. Çünkü zaten plajda bir tek onlar var.
<laughs> İyi fikir. Neredeyse onun ne olduğunu sormaya korkacağım. Neredeyse. Nedir o?
Ah, çamur pompası.
Eminim öyledir.
Aa, benim üretimim olan tamamen doğal çamurla dolu kokusu sayesinde bütün köstebekler hiç zarar görmeden buradan uzaklaşacaklar.
<laughs> Plaja gidelim.
Violetta! Turnuva bu kadar yakınken vaktini böyle geçirmenin iyi bir fikir olduğunu mu düşünüyorsun?
Ama ben düşünmüştüm ki...
Eğitmeninle bugün için ikinci ders hakkında konuştum. Gitmemiz gerek.
Eşyalarımı alayım.
Acele et.
Buralarda bir yerde bir dondurmacı olacaktı.
Dondurmaya olan bu takıntı nedir?
Sana da biraz getiririm. Violetta, iyi misin? Konuşmak ister misin?
Hayır, iyiyim. Neden? Senin burada ne işin var? Gitmem gerek.
Ciddiyim. Eğer konuşmak istersen.
Peki dondurmayı nasıl alacaksın şapşal?
Sürekli başarı, kazanmak, amaçlar. Benim ne yapmak istediğimin hiçbir önemi yok.
Peki ne yapmak istiyorsun?
Onu bile bilmiyorum. İnsanlar böyle şeylerden hoşlanır mı? Mesela Mia ata binmeyi seviyor mu?
Hem de nasıl, inanamazsın.
Vay canına. Onu kıskandım. Hayatımda tam anlamıyla ilk kez birini kıskandım. Lütfen kimseye beni ağlarken gördüğünü söyleme. Söz mü?
Tabii ki söz. Mia, bütün o yolu cüzdanımı almadan gittiğime inanabiliyor musun? Cüzdanımı gördün mü? Sen iyi misin?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Cüzdanımı bulurum. Hem sana da alacağım.
Hayır. Çünkü buraya Violetta ile olmak için gelmişsin. Sizi gördüm. Banktaydınız.
Aha, o, o mu? Bir şey yoktu. Gerçekten sana ne olduğunu anlatamam ama...
Neden?
Hadi ama. Bunu senin gibi sorduğum soruları geçiştirip duran biri mi söylüyor? Mesela o bilezik ya da nasıl at bindiğin, neden sürekli ortadan kaybolduğun gibi soruların cevaplarını alabilir miyim?
Harika bir plandı Mario. İşler tersine döndü ve köstebekler çamuruma bayıldılar. Şimdi bütün çiftlik iğrenç karışımımdan kokuyor ve onlar da menüdeki leziz çamurumla akşam yemeklerinin keyfini çıkarıyorlar. Ah.
Ee, hemen dönerim. Yapmam gereken... Benimle gelsene.
Gerçekten mi?
Evet, hadi gel. Birazdan gördüklerin karşısında aklını kaçırabilirsin. Seni şimdiden uyarıyorum.
Ben aklımı kaçırmam.
Ee, güven bana, kaçıracaksın. Ama söz veriyorum bir şey olmayacak. Bunu sürekli yapıyorum.
Merhaba Mia. Şifreyi söyle.
Tüm gördüklerini geri getirmek için çizginin dışındaki izleri takip etmelisin. Geri döneceğim. <laughs> Woo! Wow! <laughs>
Burada uzun süren bir aradan sonra tek boynuzların kralı Ono'nun dönüşünü kutlamak için toplandık. Eğer bizim yardımımıza ihtiyacınız olursa size bunu sağlamaktan ötürü onur duyarım. Çok yaşa Kral Ono!
Ono'nun dönüşü çok güzel bir zamana denk geldi. Bugün Ono Gökkuşağı Adası'na gidecek ve bizleri Rixel'in gazabından kurtaracak.
Aa, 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 özür dilerim, izin verin, dahi mucit geliyor.
Fadıl, bu kraliyete yakışır bir karşılama olamaz. Gerçekten şimdi bu tuhaflıkların hiç sırası değil.
Rainer, bırak da onu dinleyelim. Bize ne getirdin Fadıl?
Majesteleri, bu gökkuşağı suyu kepçesi. Gökkuşağı suyundan sonsuza kadar toplamak için geliştirilmiş bir icat.
Ama daha önce hiç toplamamıştık ki.
E, zaten işte bu yüzden ona ihtiyacınız var. İzleyin. <laughs> Aa, aa, olamaz. Aa,
Aa. Aa.
aa, aa.
Baban gerçekten inanılmaz onchao.
Pekala, her şey tam da beklendiği gibiydi.
Aslında beklentilerden fazlasıydı. Son model patlamıştı. Merak etmeyin, e, onu tamir ederim.
Durumu kontrol altına aldığın için teşekkür ederiz Ono. Görünüşe göre perilerin senin yardımına ihtiyacı olacak. Ve üzgünüm Fadıl ama senin diğerlerinle birlikte Gökkuşağı Adası'na gitmeni onaylayamıyorum. Bu çok önemli bir görev ve onu tehlikeye atamayız.
Aa, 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 ama, ama...
Merak etme Fadıl. Zaten suyu sadece onu alabiliyor. Ama bu harika şişeyi de kullanabiliriz.
Yardım etmenin bir yol olduğunu biliyordum. Bunu kanıtlayabilirim. Zaten aklımda tonlarca fikir var. Ha, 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 şu kancaları oradan geçirdiğimde belki de kepçelerin boyunu küçültebilirim.
Bu periler senin kaderini belirlemek üzere. Gökkuşağındaki suyu almak üzereler.
Önemi yok. Gökkuşağı adasına giden yolu biliyorum. Sadece pusuya yatıp bekleyeceğim ve suyu ellerinden alacağım. Ve peri casusum var ya da bana yardım edecek.
Beceriksizliğin neredeyse sevimli görünmeye başladı Rixel. Ama şu casus dediğim peri şimdiye kadar ne yaptı? Sadakatinin yalan olmadığını nereden biliyorsun?
Hah, şaka gibi.
Hmm.
Kontrolü ele geçir ve çabuk ol. Senin zamanın ve benim sabrımın sonuna geldik.
Ee, hmm.
Yani oradaki tek boynuzlar bizim gibi konuşuyor mu?
Evet.
Vay canına.
İşte oldu. Gökkuşağı Adası.
Harika, hadi gidelim.
Var ya, sen burada Yuko ve Mo ile birlikte girişleri beklemelisin. Başka şansımız yok. Ben Onchao ve Ono ile gidip suyu alacağım.
Ah.
Hazırız.
Pekala var ya. Sen girişte bekle, biz de etrafa bir göz atalım.
Hmm. Ah. Hmm.
Aa, yoksa bu benim küçük köstebeğim mi?
Burada ne işiniz var? Gitmelisiniz.
Saçmalık! Şu anda bana casusluk yapman gerekiyordu. Ama son zamanlarda Tukito'dan çok daha iyi tavsiyeler alıyorum. İşin aslı sanırım sen artık diğer perilerin tarafındasın.
Hı hı. Ama siz henüz şu Mia meselesini halletmediniz. Sürekli yoluma çıkıp duruyor. O tuhaf konuşan tek boynuzları görmeme izin bile vermedi.
O zaman bana gökkuşağı suyundan getir, ben de senin için bir sürü periyi ortadan kaldırayım.
Biliyor musun? Unut gitsin. Anlaşmamız iptal oldu.
Anlaşmayı öylece iptal edeceğini mi sanıyorsun? Peki senin iki taraf içinde çalışan bir ajan olduğunu bilseler ne yaparlardı? <laughs> O zaman dünyada hiç arkadaşın kalmazdı.
Tamam tamam. Biraz sessiz ol.
Aferin kızım sana.
Ne kadar da muhteşem değil mi baba?
Yıllar boyu o kadar çok yer gezdim ama burası gerçekten de içlerindeki en inanılmazı. Buraya birlikte gelmemize sevindim.
Ben de. Bir de Flair'ı görsün. Garnivera da var.
İşte oradalar.
Onca, yakında geleceğinizi umuyorduk. Sanırım siz de.
Sizi Gökkuşağı Adası'nda ağırlamaktan onur duyarız majesteleri.
Lütfen sadece onu deyin. O şeref bana ait. İkiniz hakkında çok şey duydum. Centopia'dayken Onchao sürekli Flair'den bahsedip durdu.
Baba!
Evet, gerçekten çok yakınlaştılar. Flair de sürekli arkadaşı Onchao'dan bahsediyor.
<clears throat> Pekala, gelelim şu gökkuşağı suyu meselesine, olur mu?
Tabii, bu taraftan.
<laughs> Var ya, nerelerdeydin?
Aa, çalılıkların oradan bir ses geldiğini duydum. Gidip baktım ama bir şey yokmuş. Çalılar dışında.
Böyle istediğin zaman tek başına gidemezsin. Çok tehlikeli.
Evet, bir arada kalmamız gerekiyor. Biz bir takımız.
Öyle mi? Ah, tabii ki öyleyiz. Ah.
Ben Ono, tek boynuz krallığının hükümdarıyım. Eğer izin verirseniz sizin kutsal suyunuzdan rica ediyorum.
Vay canına.
Başardık. Gerçekten de başardık.
Evet, başardık.
Harikaydınız periler.
Bütün kalbimle şükranlarımı sunarım size.
Vay canına, bu çok kahramancaydı.
Tek yaptığım konuşmaktı evlat. Hiçbir şey senin cesaretinden kıymetli olamaz. Hepinizin cesareti.
Gökkuşağı suyunun sadece beş yılda bir böyle su verdiği söylenir. O yüzden bunu çok dikkatli korumanız gerekiyor.
Bunu hemen diğerlerine götürmeliyiz. Bizi bekliyorlar.
Görünüşe göre Onchao ve ben bir süreliğine daha buradayız. Elbette zarif ev sahiplerimize kabalık etmezsek.
Teşekkür ederim baba.
Sana Gökkuşağı Adası'ndaki en harika yeri göstermeliyim. Parıltılı kayalar. Hadi benimle gel.
<laughs> Çok tatlılar. Hoşça kalın. Tekrar teşekkür ederiz. Çocuklar işe yaradı. Gökkuşağı suyunu aldık. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde Tessandra'ya götürmeliyiz. Çünkü kehanette söylenen...
Şimdi Şimdi.
Mia buraya. O.
Şişeyi yakalayın.
Aha.
Mo buradayım.
Ha.
Oh.
Ha.
Ay yakaladım.
Var ya, bana fırlat.
Olağanüstü. <laughs> Tokito, bekle.
Ha.
Hayır, bekleme. Uç hemen. Fantopya'ya git.
Bakın.
Ha?
Geri çekilin, sayımız çok az.
Oo, o zaman işler değişir. Sen koş. Aha!
Aa!
Rexel Varya'yı götürdü. Onu götürmesine izin veremeyiz.
Ama ya gökkuşağı suyu? Onu geri almak zorundayız.
Ben Yuko'yla Rixel'i takip ederim. Mia, sen ve Onchao da gökkuşağı suyunun peşine düşün. Majesteleri, sanırım yardımınıza ihtiyaçları var.
Varya'ya.
Gökkuşağı suyunu içiyor. İşte bu leziz görünüyor. Aa, ha, ha, ha. Bırak o şişeyi. Bu mantarı ama yaklaştım. Hayır, seni kötü maymun. Hmm, hmm, leziz, vay canına. Bunu kesinlikle denemelisin. İster misin? Aha, şişeye karşılık mantar. Sen şişeyi ver, ben de mantarı vereyim. Aha. Hmm. Hmm. Heh. Oh!
Hiçbir iz yok. Onun iz bıraktığını mı düşündün? Hayır, hayır olmalı. Kehanet diyor ki tüm gördüklerini geri getirmek için çizginin dışındaki izleri takip etmelisin. Aa, yani gördüklerin derken senden mi bahsediyor? Geri kalanının ne anlama geldiğinden emin değilim. Hey, hey, ne kadar güzel bir çiçek. Sence bu... Eğer Centopia'da daha önce böyle bir şey görmediyseniz... Bu başka bir yerden gelmiş olmalı. Gökkuşağı suyundan gelmiş olmalı. Acele etmeliyiz. Kim bilir daha ne kadar kaldı.
Ah! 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 Sakin ol. Neden bana öyle bakıyorsun? Uh-oh.
Olduğun yerde kal. Bu harikaydı. Ama peki Phuddle nereye gitti?
İşte onları sarsmış olmalıyız. Biraz ara verelim Kurka. Benim sevgili kraliyet ejderham. Sana gelince sen şimdiye kadar benim için çalışan casusların en berbatısın. Kuşkusuz ki sen bana hizmet eden tek casus değilsin. Ama konumuz bu değil. Şişeyi bana fırlatman gerekiyordu.
Bunu yapsaydım işbirliğimiz ortaya çıkardı. Şapşal.
Sana inanmıyorum. Bütün bu süre boyunca sanırım karşı tarafa geçtin.
Evet, belki. Sen kötü birisin. Ayrıca ejderhan da kokuyor.
Oo, peki arkadaşlarına aslında senin nasıl biri olduğunu söylediğimde ne yapacaksın? Mia'dan kurtulmak istediğini, kendini kurtarmak için ne söyleyeceksin peki?
Ee, Şey derdim. İmdat! Rixel beni kaçırdı ve beni tehdit ediyor.
Oo. Aa.
Var ya, iyi misin?
Evet ama hemen gitmemiz gerek.
Gorga saldır! Ha ha ha!
Ah! Ha! Ah!
İstediğiniz kadar savaşın ama gökkuşağı suyunuz bende. Sizi yendim periler. Peki nasıl olduğunu bilmek ister misiniz? Çünkü ben sizi... Au!
Tam isabet. İyi atıştı.
Ah, ah, hapşa!
Beni aramaya gelmenize çok sevindim. O adam çok kötü.
Fadıl, çıkabilirsin. O gitti. Her şey bitti.
Ben çok korktum. Galiba korkak tavuk gibiydim. Eminim Rainer geri gelmemi istemeyecekti.
Oh, Fadıl.
İşte gökkuşağı suyunuz. Dikkat et, çünkü tıpası yok. Onu çalmak benim gibi bir korkak için çok zordu.
Ah, vay canına.
Aha, ne söyledi?
Senin kesinlikle korkak olmadığını, aksine karşılaştığı en cesur kahraman olduğunu söylüyor. Fadıl, sen hepimizi kurtardın.
<laughs> Ben mi? Fadıl cesur. Ama şey bu... Rainer'a da aynını söyler misin? Ben kurtarıcıyım. <laughs> Neden duracakmışım ki? Bütün dünyayı kurtarabilirim. Rixel'e karşı tek başıma karşı koyabilirim. Centopia'ya barış getirebilirim. Sonra da keklik çileği kopyalama makinesini icat ederim.
Fadıl'ın nesi var?
Hiçbir şey. Yeniden eski Fadıl oldu.
<laughs>
Aranızda tıpanın nerede olduğunu bilen var mı?
Evet.
Çok az kaldı efendim. Sadık hayvanım eli boş dönmeye cesaret edemez. Sonunda hizmetkarlarımın ne kadar sadık olduğunu gözlerinizle göreceksiniz.
Ahem.
İşte geldi. Arkanda ne var senin? Hı? <laughs>
Rixel seni sersem. Beni aptal yerine mi koyuyorsun sen? Sen uzay boşluğundaki pislikten başka bir şey değilsin. Ayrıca kafandaki o şeyi çıkart, berbat görünüyorsun.
Bugünkü yardımlarınız için ikinize de teşekkür ederiz. Çok zekiceydi.
Hala biraz kaldı. Sanırım Tessandra'nın sihirli iksiri yapması için yeterince vardı.
Düşünün, çok yakında Rixel'den sonsuza kadar kurtulacağımız bir silahımız olacak.
Evet, harika bir takımız. Peri kucaklaşması. Hadi gelin.
<laughs>
Hadi gel.
Bu harikaydı çocuklar. Ama gitmeliyim. Her yerim ejderha nefesiyle koktu. Ayrıca Rixel nefesi de var. İğrenç.
Ee, aa, sanırım benim de gitmem gerek. Alın, bunu hayatınız pahasına koruyun.
Güle güle Mia.
Güle güle.
Görüşürüz.
Deliriyor muyum? Gerçekten. Ne- neydi o şey öyle? Sen nereye gittin? E, iyi misin? Bir şey olmadı değil mi?
Neredeydin sorusuyla başlayabilirim. Bir yer hayal et. Uçsuz bucaksız bir orman. Periler, panlar ve tek boynuzlar. Kendi gözlerinle görmek isteyeceğini biliyorum.
Şey aslında bundan pek emin değilim ama devam et.
E, sanırım resimlerini görmelisin. Hadi gel.